Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin dokuz model Fiat Doblo. Müşterimizin bir adet kumandasız anahtarı vardı. Aracı alırken sadece bu anahtarı teslim etmişler. Aracını yeni almış kendisi ve bizden kumandalı anahtar istedi. Fiat grubunda iki bin on model ve öncesi araçlarda görmeye alışık olduğumuz tek tuş dediğimiz Doblo kumandasını biz müşterimizin aracına programladık. Şöyle kapıları kilitlemesi ve açması. Hemen yeni anahtarımızla aracı çalıştırdığını da görelim. Fiat grubu araçlarında şöyle kısaca bir bilgi vereyim size. Motor arıza ışığının yanında şurada sarı bir işaret var. Şimdi kontağı kapatacağım. Tekrar hep beraber bakalım. Bu ışık hemen sönüyor. Sarı olan, evet, söndü. Arkadaşlar, Fiat grubu araçlarında eğer ki immobilizer ile alakalı bir problem yaşarsanız, yani aracı çalıştıramıyorsanız muhakkak gösterge panelindeki bu sarı ışığa dikkatli bir şekilde bakın. Eğer ki oradaki ışık yanık kalıyorsa aracınız çalışmayacaktır. Immobilizer ile alakalı bir arızanız var anlamına gelir. Bununla alakalı İstanbul içerisinde hizmetimiz mevcuttur. İstanbul dışarı, dışına ve il dışına yardımcı olamıyorum. Bununla ilgili gün içerisinde çok fazla telefon geliyor. Ee, ancak maalesef ki telefonda destek olabileceğim herhangi bir şey yok. Bunun için profesyonel cihazlarla, yetkilendirilmiş cihazlarla aracınıza bağlanıp arızayı görüp ona göre bir çözüm üretilmesi gerekir. Böyle bir bilgi de vermiş olalım. Evet, aracı en son test edecektik. Pardon, anahtarımızı en son test edecektik. Evet. Fiat grubunda pek nadir çıkan bir dokuz dizel aracımız. Bu araçların anahtarını yapmak, e, diğer Doblo modellerine göre biraz daha, e, meşakkatlidir, biraz daha uğraştırıcıdır. E, biz aynı zamanda müşterimize teslim edilmemiş olan anahtarları aracın hafızasından silerek, e, aracı güvence altına almış olduk. E, gerek anahtarın kalitesiyle gerek duruşuyla zaten Fiat gruplarında, eski Fiat gruplarında görmeye alışık olduğumuz anahtarın birebir aynısını yapmış olduk. Eski anahtarı da zaten sildiğimizi söyledik. Bundan dolayı müşterimiz herhangi bir problem artık yaşamayacak. E, aracının farklı kişilerde olan anahtarları varsa eğer ki, e, onlar artık işlevsiz hale geldi. E, kısa zamanda bununla ilgili, e, sizlere detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Yedek anahtarın önemi, kasko ve sigortayla, e, yaşayabileceğiniz problemler, e, ve yedek anahtarınız olmadığında çalınma veya pert durumlarında, e, kaskonun size ödeme yap- yapmayacağı, yapsa bile, e, sizi çok uğraştıracağı durumlarla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum.
E, bundan dolayı araç alırken satarken muhakkak anahtarları eksiksiz olarak teslim alın ve herhangi bir şekilde yakınınızda bir oto anahtarcısı varsa bulunduğunuz il ve ilçede e, o kişilerle irtibata geçip aracın hafızasındaki anahtar sayılarını muhakkak teyit edin. E, bu sizin güvenliğiniz için, aracınızın güvenliği için çok çok önemli bir unsur. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar dediğim gibi İstanbul dışına hizmetimiz yoktur. Ee, iş yerimiz İstanbul Kartal'da, Soğanlık Yeni Mahalle'deyiz. E beşe çok yakın konumdayız. Ee, Soğanlı'ya çıkan yolda, Kartal Köprüsü üzerinden geldiğinizde Soğanlı'ya çıkan yolda e, bizleri bulabilirsiniz. Atatürk Caddesi No otuz altı. Evet, bu görmüş olduğunuz cadde. Hemen Formula sürücü kursunun yan tarafındayız. Şöyle gösterebilecek miyiz? Evet, Arzum yetkili servisinin hemen yan tarafındayız arkadaşlar. Bizlere İstanbul içerisinden yedek ve kayıp anahtarlar için ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese sağlıklı günler.